Merhaba, ben Minik Arı. Bugün çok heyecanlıyım çünkü ilk görevime çıkıyorum. Görevim, renkleri keşfetmek. İlk olarak kırmızı bir elma görüyorum. Bu kırmızı, diyorum sevinçle. Biraz uçuyorum, mavi bir gölet buluyorum. Bu mavi, diyorum heyecanla. Ormanın içinde sarı bir limon ağacı görüyorum. Bu sarı, diyorum zıplayarak. Bir çiçeğe konuyorum, pembe renkli. Bu da pembe, diyorum gülümseyerek. Biraz daha ilerliyorum, turuncu bir kelebek görüyorum. Bu turuncu, diyorum. Yeşil yapraklara dokunuyorum. Bu yeşil. Mor bir üzüm salkımı görüyorum. Mor. Ne kadar tatlı. Yukarıya bakıyorum. Ve ne görüyorum? Gökkuşağı. Bu tüm renkler. Ve görev tamam. Hadi şimdi renkleri tekrar edelim. Kırmızı, mavi, sarı, pembe, turuncu, yeşil, mor, gökkuşağı. Sen de öğrendin mi? Harikaydı. Yarın yeni görevde görüşürüz. Hoşça kal.